Altılıganyan.com'da oynamak için çok sebep var. Sürpriz kampanyalar, çoklu kupon seçeneği, limitsiz fırsatlar, oyna ve takip et özelliği, uzman yazarlardan hazır kuponlar ve daha fazlası Altılıganyan.com'da.
Merhaba At Koşar Baht Kazanır TV izleyicileri. Yeni haftanın ilk günü olan 23 Haziran 2025 Pazartesi 9 koşulu Bursa programını yorumlamak üzere sizlerle birlikteyim. Koşu yorumlarına geçmeden önce her zamanki hatırlatmamızı yapalım. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı, eğer kanala abone olmadan izliyorsanız sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanala ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Kanala destek vermek isteyen dostlarımızın videoların altına mutlaka yorum atmalarını, yine katıl üzerinden de destek verecek dostlarımızın altın, gümüş ve bronz üyeliklerden birini seçerek kanala destek verebileceğini hatırlatıyor. Videolarımızın altılıganyan.com katkılarıyla gerçekleştiğini hatırlatarak haftanın ilk günü olan 9 koşulu Bursa programını yorumlamaya başlıyoruz. Günün birinci koşusu birlikte saatlerimiz 14'ü gösterdi. Birinci altılı ganyanında başlangıç mücadelesi olan 3 yukarı İngilizlere ait şartlı 4 1400 kum mücadelesiyle birinci koşu başlayacak. 10 safkanın start alacağı bu koşuda baktığımızda ayağına seri birkaç isim olduğunu görüyoruz. Ön tarafa çıkacak isimlerden Düşen Millers, White Dancer, Jesse Affetmez gibi ön tarafa çabuk gelecek isimler var. Keza hemen hemen ön grubun arkasına konulacak bir Serasker de olacak. Ben 9 numaralı Flowers Power'la başlayacağım. Aradan sonra görmüş olduğu sentetik yarışlardan çıktı. Son iki kum koşusunda formunu yükselttiğini belli eden bir isim. Özellikle son ikincinin ardından İstanbul İç Pisti'nde sürdürmüş olduğu hazırlıklarındaki sağlıklı görüntüsüyle artan kondisyonu ve formuyla Nevzat Avcı idaresinde lehine mesafede benim ön planda önereceğim ilk isim olacak. Öncelikle rakibi son yarışını kazandıktan sonra yine iyi durumunu düzenli idmanlarıyla muhafaza eden 3 numaralı Serasker diyeceğim. Bu safkanda formunu bulduktan sonra etkili performansını sürdüreceğini düşünüyorum. Muhammed Mir Milgin idaresinde bence Flowers Power'ın öncelikli rakibi. Hemen bu iki safkanla birlikte 4 numaralı White Dancer'ı da kesinlikle değerlendirmesi taraftarıyım. Rakipler oranında biraz kilo avantajı var. 53 kilo gibi gayet müsait kilosu var. Mahmut Bağ idaresinde start alacak safkanın özellikle son yaptığı 850 sonu 24.3'lük işindeki sağlıklı görüntüsüyle bu iki safkanın en ufak hatasını affetmeyecektir diye düşünüyorum. 9-3-4 bence ayrımsız bu koşuda yazılması gereken 3 isim olacaktır sevgili dostlar. Geçelim günün ikinci koşusuna, saatlerimiz 14.30'u gösterdiğinde birinci beşlik aynı da başlangıç mücadelesi olan 4 yukarı Araplar ait şartlı 4 mücadele 2400 metre çimde 8 ismin start alacağı bu koşuda ben 2 artı 1 3 isimle geçmeye çalışacağım ama Aslında bakıldığında birbirine denk güçleri bir mücadelesi gibi gözüküyor. Ön tarafa çok ısrarlı çıkacak bir isim var mı diye bakıyorum ama koşu biraz yavaş tempoda gidebilir. Deli Turbo ön tarafa hamle yapabilir. Aradan dönecek bir Özgün Stone var. Belki değişik yarışıyla ön tarafa hamle yapabilir. Ben 8 numaralı Prens Cora ile başlayacağım. Ya bu safkan idman pistteki iyi görüntüsüne rağmen bir türlü şanssızlığını kıramıyor. Devamlı tabela içerisinde yer bulan bir isim olmasına rağmen son zamanlarda birinciliğe hasret bir isim. Bugün Muhammed Mir Bilgin idaresinde özellikle son yaptığı 1200'ü 1.26'lık yarış galobunun sonlarındaki görüntüsünü ben gayet sağlıklı buldum. O nedenle bu safkanı bugün lehine pist ve mesafede ön planda önereceğim. İlk safkan olacak. Öncelikli rakibin ise 2 numaralı Bükeç olmasını bekliyorum. Bükeç kazandığı yarış sonrası gene etkili formunu düzenli idmanlarıyla muhafaza eden bir isim. Ankara'dan gene 642.9 sonu 26.8'lik iyi bir galopla geliyor. Bu safkan forma girdiği zaman arka arkaya etkili performanslar sergileyebilir. Bu idman pisti görüntüsüyle lehine mesafede ve uygun rakipler yanında mutlaka kendine şans yaratacaktır. Benim öncelikli olarak 8 numara Prens Çora'ya rakip gördüğüm isim olacak 2 numaralı Bükeç isimli safkan sevgili dostlar. 8-2 ekonomik kurgularda yeterli olabilir. Bu iki isimle burayı geçebilirsiniz. Ama ben çizgi arkasında bir takip atımı olan 6 numaralı Bahar Bahir'i de önereceğim sizlere. Bu safkanda koştuğu her yarışta aşama kaydettiğini gözlemlediğim bir isim ki son 5. ilde artık yavaş yavaş kıvama geldiğini düşündüğüm bir isim. Bugün Mustafa Çiçek idaresinde start alacak safkan yine Ankara'dan iyi hazırlıklarla buraya geliyor. Sonlardaki etkili hücumuyla bence ön grubu içerisinde konumlanacak bir isim. Mutlaka kendine şans yaratacaktır. Bugün patlama yarışı gelebilir bu isimden. 8-2 çizgi altı günün ikinci koşusu benim önereceğim 3 isim olacak sevgili dostlar. Gelelim günün 3. koşusuna, saatlerimiz 15'i gösterdiğinde 7'li plasenin ve 1. üçlü başlangıç mücadelesi olan 3 yaş İngiliz Right Handikap 14 bir mücadele 1400 kumda 10 ismin start alacağı bu koşu 4 numaralı Atomic Force'la 5 numaralı Warriors Pet'in ekür olarak mücadele edecek koşuda ben bu zorluk mücadelede bir risk aldım. Bir banko isim önereceğim ilk altılı ganyanda. Ya bu isimde bu start almış olduğu koşularda özellikle Kabakum'da koşmuş olduğu yarışlarda iyi performanslar sergilemesine rağmen henüz bu yıl birinciliği bulunmayan bir isim olsa da bugün bir start avantajıyla bence ön taraflara yakın konumlanması halinde etkili düzlük sprint ile bu rakiplerini mağlup edebilecek potansiyeli olduğunu düşündüğüm bir isim olan 2 numaralı Tonton'u Enes Bozdağ idaresinde benim sizlere bank olarak önereceğim isim olacak. Bu safkanın son yapmış olduğu 800'den açılıp özellikle sonu 25 olan yarış kalıbındaki görüntüsünü ben gayet sağlıklı buldum. Dediğim gibi ön tarafa Küt Ninja'nın, işte Tolga Reis'in hamle yapmasını bekledim. Bu mücadele ön grup arkasında konumlanacak ismin düzlükte yapacağı etkili hücumla yarışı lehine çevirebileceğini düşünüyorum. Ve benim sizlere bank olarak önereceğim isim olacak 2 numaralı Tonton isimli safkan. Gelelim günün 4. koşusuyla birlikte ikinci altılı ganyanında başlangıç mücadelesi olan 3 yukarı İngiliz Right Handikap 16 2100 kumda 12 ismi start alacak koşuda 1 numaralı Çavdarlı ve 10 numaralı Şah Baba isimli safkanlar ekürü. Ayrıca 2 numaralı Kandıra Güzeli ve 4 numaralı Kandıra Bey'in de bir diğer ekürü olarak mücadele edecek koşuda. Ben iki ismi rakiplerinden biraz ön planda tutuyorum. Bunların başında 8 numaralı Berkoviç isimli safkan geliyor. Özellikle bu safkan kısa mesafeli yarışlarda hücumda geç kalması nedeniyle bugün uzayan mesafede farklı bir performans göstermesini beklediğim isim olarak ön planda önereceğim ilk isim. Yapmış olduğu 800'den açılıp sonu 25.7'lik işindeki görüntüsüyle, akışlı formuyla benim bugün sizlere önereceğim ilk safkan olacak. Öncelikli rakibin ise 11 numaralı East West Warrior olmasını bekliyorum. 50 kilo gibi bomboş bisikleti var. Tabii ki bu safkanda ilk defa kendisinden yaşça büyük rakipler yanında devam. Bugüne kadar hep 3 yaşlarla mücadele eden bir isim. O nedenle yaştan dolayı çok büyük bir kilo avantajına sahip gözüküyor. Yapmış olduğu son 850 sonu 24.6'lık işiyle bu koşuya çok iyi hazırlanan safkanın Onur Atmaca idaresinde lehine mesafede, uzayan mesafenin bu safkanın lehine olacağını düşünüyorum. O nedenle Berkoviç'e en ciddi rakip olarak 11 numaralı East West Warrior'ı önereceğim. 8-11 benim ekonomik kurgular için öncelikle önereceğim. İki isim olsa da çizgi arkasında son yarışını kazanırken gerçekten başarılı bir performansa imza atan ve daha sonraki idmanlarında bu formunu koruduğunu belli eden, gene Ankara'dan iyi idman durumuyla gelecek 6 numaralı Kelpi lehine mesafede Ali Yıldız dersinde muhakkak kuponlarda bulunsun. Son sıradan da her ne kadar 133 günlük bir aradan gelecek olsa da yarış hazırlıklarındaki görüntüsünü beğendiğim Görkem Özçelik idaresindeki 7 numaralı Majestic Endeavor ön tarafa yakın konumlanması halinde etkili düzlük sprintiyle koşuya lehine çevirebilecek potansiyelli bir isim. İstanbul'daki iç pistte yapmış olduğu hazırlıklarında bu koşuya iyi hazırlandığını gördük. 133 günlük arasına rağmen devamlı idmanda kalıp form tutan bu safkanın bence geniş kurgularda yer verelim. 8-11 çizgi 6 ve 7 ikinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan günün 4. koşusunda sizlere önereceğim 4 isim olacak sevgili dostlar. Geçelim günün 5. koşusuna, saatlerimiz 16'yı gösterdi. İkinci beşlik ayında başlangıç mücadelesi olan 3 yaş İngiliz Right Maiden 1200 çimde baktığımız zaman 18 ismin start aldığını görürüz. 2 numaralı Ex-Boyfriend'le 18 numaralı Space Woman ekürü olarak mücadele edecekler. Ayrıca 11 numaralı Aylin'in Kızı ve 12 numaralı Best of Smile'ın da ayrı bir ekürü olarak mücadele edecek koşuda 3 artı 2 5 isimle buraya geçmeye çalışacağım. Bence zorluk derecesi bakımından mesafenin kısa olması nedeniyle farklı performanslar gelebilir. O nedenle biraz kalabalık tutmayı tercih ettim. İlk sıradan da bir numara Fregia diyeceğim. Bu safkan ayağına seri bir isim. Bugün bir startla birlikte ön tarafa hamle yapacaktır. Keza 1.09.87'lik performansı buradaki rakiplerinden bir hayli iyi olan bir isim. Ağır kilosuna rağmen Mustafa Çek idaresinde ve idman pistteki sağlıklı görüntüsüyle bugün kazanarak meydana veda eden taraf olabilir. Benim favorim. Öncelikli rakibin ise yarış hayatına bu koşuyla başlayacak bir isim olan 3 numaralı Just Do It isimli safkanı önereceğim. Nevzat Avcı idaresinde start alacak safkanın yapmış olduğu İzmir'deki hazırlıklarındaki görüntüsünü ben gayet sağlıklı buldum. O nedenle ilk defa çıkacağı yarış hayatında kazanarak başlayan bir isim olabilir. Bu safkanı da mutlaka bu idman görüntüsüyle takip etmekte fayda var. Kuponlara muhakkak işaretleyelim bu ismi de. Daha sonra 3. sırada önereceğim isim ise 8 numaralı Vagar olacak. Bu safkanın da yarış hayatının ilk iki starttaki performanslarından son dördüncülüğüyle toparlanmaya başladığını gözlemlediğimiz bir isim ve başarılı aprantisi Murat Keçeci idaresinde benim sizlere önereceğim 3. isim olacak. İzmir'deki hazırlıklarındaki görüntüsü gayet sağlıklı. 1-3-8 benim ekonomik kurgular için öncelikle önereceğim. İlk 3 isim olsa da çizgi arkasında 7 numaralı Tatbikat diyeceğim. Bekir Mert Mırık idaresinde start alacak safkanın koşmuş olduğu yarışlarındaki tatminkar performanslarından sonra 31 günlük bir arası var ama idman pistteki hazırlıklarında gayet iyi görünen bir isim. Özellikle son 850.5 sonu 24.7'lik işiyle bu koşuya iyi şekilde gelecek safkanı muhakkak değerlendirelim. Son sıradan da 16 numaralı Pol Pol diyeceğim. Bu safkanın son başarısı yarışını kesinlikle ölçü almıyorum zira ondan önceki iki çim yarışındaki beşincilikleri bu rakipler için bence gayet tatminkar. Bugün 52 kilo gibi oldukça müsait sikleti var ve idman pistteki hazırlıklarına da oldukça iyi görünen bir isim. Özellikle iç pistte yaptığı son 850.2 sonu 23.8'lik işin özellikle sonlarında potaya geçerken ki diri görüntüsüyle bugün ters bir performans gelebilir. Benim o yüzden sizlere son sıradan önereceğim isim olacak. 1-3-8 çizgi 7 ve 16 günün 5. koşusunda sizlere önereceğim 5 isim olacak. Sevgili dostlar, geçelim günün 6. koşusuna. 1. altılı ganyanın kapanış mücadelesi olan dörtlü ganyanında başlangıç mücadelesi. 4 yaşlı Araplara ait handikap 16 dişilere 1200 çimde Baktığımızda 16 safkanın start alacağı ve bence günün zorlu koşularından bir tanesi. Ben 2 artı 2 4 isimle geçmeye çalışacağım ve ilk sırada da cazip konumda çıkacağını düşündüğüm bir isimle başlayacağım. 10 numaralı Fırtınalı Gök'le. Bu safkan aradan sonra koşmuş olduğu 3 sentetik yarışlardan çıktı. Çim yarışlarında toparlanmaya başladığını özellikle son ikinciliğiyle belli eden bir isim. Son ikinciliğin ardından 24 günlük arayı da iyi değerlendirmiş görüyorum. Özellikle son yaptığı 854.9 sonu 27'lik işindeki görüntüsünü ben oldukça beğendim. Bugün 52,5 kilo gibi müsait sikleti var ve Alican İnci idaresinde sürpriz yapmayı seven bir safkan 1.18'lik performansıyla bu rakipler yanında benim öncelikli olarak önereceğim cazip favorim, en ciddi rakibi ise ayağına seri bir isim olan 2 numaralı Ervanur olmasını bekliyorum Onur Atmaca idaresinde. Son koşularında beklenen performansları sergileyemeyen bir isim ama bugün hemcinsleri yanında lehine mesafede ön tarafa çıkıp bir beyaz bayrak ayna yarışı bizlere izletebilir. 10 ve 2 benim ekonomik kurgular için öncelikle önereceğim iki isim. Daha sonra çizgi arkasında oldukça istikrarlı forma sahip olmasına rağmen bir türlü fotoyu önde geçemeyen bir isim 8 numaralı Güldaniye diyeceğim. Ya bu safkan her üç pistte de gayet başarılı koşuyor. Son 6 startının 4'ünden ikincilik, ikisinden de üçüncülükle ayrılmış bir isim. Bugün 10. lidersinde eğer sprint mesafesini iyi ayarlayabilirse bu kez özlediği birinciliğe kavuşabilir. İdman pistinde gene sağlıklı görünen safkanı mutlaka değerlendirelim. Son sıradan da 5 numaralı Pisik diyeceğim. Ya bu safkanda süratli gidecek bu koşuda sonlarda etkili sprintiyle kendine mutlaka şans yaratacaktır. Son koşusunu ölçü almadığım bir isim, bir önceki çim pistteki üçüncülüğü de gayet tatminkar. İdman pistinde de iyi görünen bir safkan yapmış oldu. 642 sonu 27.2'lik işindeki sağlıklı görüntüsüyle Nevzat Avcı idaresinde benim sonlarda etkili gelmesini beklediğim bir isim olarak geniş kurgulara son sıradan önereceğim. 12 çizgi 8 ve 5 birinci altılı ganyanın kapanış mücadelesi olan günün 6. koşusu sizlere önereceğim. 4 isim olacak sevgili dostlar. Gelelim günün 7. koşusuna, saatlerimiz 17'yi gösterdi. İkinci üçlü ganyanında başlangıç mücadelesi olan 4 yukarı Araplara ait handikap 15 1900 kumda baktığımızda ön tarafa gidecek birkaç isim görüyorum. Bunların başına da 6 numaralı Fettah Sade geliyor. Murat Keçeci idaresinde start alacak Safkan. Startla birlikte ön tarafa çıkıp eğer fazla pres yemeden Düzlüğü dönmeyi deneyecek. Ben ilk sıradan gidişat avantajı olduğunu düşündüğüm 3 numaralı Damla Suyu'yla başlayacağım. Bu safkan forma girdiği zaman arka arkaya istikrarlı yarışlar sergileyebilen bir isim. Bugün Alican İnci idaresinde özellikle son yaptığı 640.2 sonu 26.7'lik işindeki görüntüsünü ben oldukça beğendim. Bu safkanın bu idman görüntüsüyle süratli gidecek koşuda sonlardaki etkili sprintiyle benim ön planda olarak değerlendireceğim. İlk isim olacak 3 numaralı Damla Su isimli safkan. Bu idman görüntüsüyle mutlaka etkili bir performans sergileyecektir. Benim ön planda değerlendireceğim İlk isim olacak. En ciddi rakibin ise bence arka arkaya seri ikinciliklerle iyi bir form yakalayan 4 numaralı Adanalı Tay diyeceğim. Bu safkan da ön tarafta sürat oluşması durumunda sonlarda etkili gelebilir. İzmir'den 1.11.5 sonu 27.5'luk gayet güzel bir işte buraya geliyor. Kesinlikle Damla Suyu'nun en ufak hatasını affetmeyecektir. 3-4 benim ekonomik kurgularda öncelikli önereceğim iki isim olsa da çizgi arkasında dediğimiz gibi ön tarafta fazla pres yemeden düzlüğü 2-3 boyunda dönmesi halinde 6 numaralı Fettah Sade'den bir beyaz bayrak aynı yarışı gelebilir. Keza İzmir'de yapmış olduğu son 640 sonu 26'lık işindeki görüntüsünü ben beğendim. Ve başarılı aprantisi Murat Keçeci idaresindeki 6 numaralı Fettah Sade'ydi. Bu idman görüntüsüne muhakkak kuponlara son sıradan da olsa yer verelim sevgili dostlar. 3-4 çizgi 6 günün 7. koşusunda sizlere önereceğim 3 isim olacak. Ve gelelim günün 8. koşusuna, saatlerimiz 17.30'u gösterdiğinde 3 yaş İngiliz Right şartı 4 dişilere 9 ismin start alacağı bu koşuda ikinci altılı ganyan üzerinde Bankom benim bu koşuda olacak. Baktığımız zaman aslında zor gibi görünen bir mücadele. Ön tarafa çıkacak isimler var. 3 numaralı Bella Mayer'in liderlik hamlesi yapmasını bekliyorum. Keza 7 numaralı Las Sultan yine ön taraflara hamle yapacaktır. Ben son yarışını kazanırken ki formunu oldukça beğendim. 5 numaralı Tinder of Shine'ı sizlere bank olarak önereceğim. Safkan yapmış olduğu son 636.4 sonu 24'lük işindeki görüntüsüyle bugün yine son yarıştaki kolaylığını koruması halinde yine kazanan taraf olacaktır. Benim sizlere ikinci altılı ganyan üzerindeki önereceğim isim olacak. 5 numaralı Tinder of the Shine isimli safkan sevgili dostlar. Ve gelelim günün kapanış mücadelesine. Saatlerimiz 18'i gösterdi. 3 yaş İngiliz Right Maiden mücadelenin ikinci kısmı. Baktığımız zaman 18 ismin start alacağı koşuda 6 numaralı Favori Hulk'la 15 numaralı Hermanatör'ün ekür olarak mücadeleci bu koşuda 3+1 4 isim önereceğim sizlere ve ilk sıradan da 12 numaralı Navajo Beauty ile başlayacağım.
Bu safkan Murat Keçici idaresinde start alacak bir isim. Özellikle son dördüncülüğünü ben gayet beğendim. 1.12'lik performansıyla İzmir'de yapmış olduğu yarışındaki görüntüsünü buraya yansıtması halinde bu kez kazanan taraf olabilir. Benim ön planda değerlendireceğim ilk isim. İlk ciddi rakip olaraksa yarış hayatının ilk starttaki ikincilerden bir 150 günlük araya gitmiş bir isim olsa da son günlerde hız verdiği idmanlarındaki görüntüsüyle toparlanmaya başladığını belli eden ki orijin itibariyle çim pistte de yapacak kağıdı bulunan, özellikle anne atından hep başarılı performanslar sergilemiş isimlerin anne kardeşi olan ki işte Angel of Death olsun, Angel Horse olsun, God of Love olsun, John Avrozi gibi gerçekten her türlü pistte başarılı performanslar sergilemiş bir safkanların anne kardeşi olan bu ismin ben mutlaka etkili bir yarış çıkaracağını düşünüyorum. 2 numaralı Angel of Gold benim ikinci sıradan önereceğim isim. Daha sonra çizgi önünde önereceğim üçüncü isimse son iki yarışını kesinlikle ölçü almadım, zira ondan önceki 2 üçüncülüğün bence bu rakipler için gayet yeterli olduğunu düşündüğüm Nevzat Avcı idaresindeki 10 numaralı Solar Eclipse'le gene ekonomik kurgulara 3. sıradan önereceğim. 12, 2 ve 10 benim ayrımsız yazılmasını önereceğim İlk 3 isim. Çizgi arkasında da son iki çim performansının gayet tatminkar olduğunu düşündüğüm, her ne kadar mesafe biraz kısa gibi gözükse de Mehmet Akyavuz idaresindeki 13 numaralı Crunch Time'ı da geniş kurguları son sıradan yazalım. Sonraya tekrar edecek olursak 12, 2 ve 10 öncelikli önereceğim 3 isim olsa da çizgi arkası 13 numaralı Crunch Time'ı da değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Böylelikle 9 koşulu Bursa programını yorumlamış bulunuyoruz. Kapatmadan önce yine hatırlatmamızı yapalım. Bu videonun algoritma bakımından üst sıralarda gözükmesi için mutlaka beğeni yapmayı unutmayalım. Ayrıca eğer kanala abone olmadan izliyorsanız sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanala ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yine kanala destek vermek isteyen dostlarımızın mutlaka videoların altına yorum atmalarını, yine katıl üzerinden de destek verecek dostlarımızın altın, gümüş ve bronz üyeliklerinden birini seçerek kanala destek verebileceğini hatırlatıyor. Videolarımızın altılıganyan.com katkılarıyla gerçekleştiğini hatırlatarak haftanın ilk günü 9 koşulu Bursa programında herkese bol şanslar diliyorum.